Merhaba arkadaşlar, ben Ali Emre Sarı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Giresunspor hakkında üçüncü bölümümüzü çekiyoruz. Devre arasında birçok konu vardı. Bunlar da birikti. Bu vesileyle üçüncü bölümü çekmeye karar verdim ve konularımız devre arasında lider olmamızdan mütevellit Hakan Karaahmet Başkanımız ve teknik direktörümüz Hakan Keleş birçok radyo programına ve televizyon programına katılmıştı. Bunlar hakkında size kısaca bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere tahtamız kapalıydı. Tahtamızın kapanmasına vesile olan futbolcu borçlarımız hakkında kısaca bilgi vereceğim. Yine iki bin on yedi yılında sigortaya eksik bildirim yaptığından dolayı kulübümüzün yediği ceza hakkında e, konuşacağız. Ayrıyetten e, bildiğiniz üzere yarın maç var. Balıkesir Spor maçımız var. E, bu maç hakkında birazcık e, sizlerle beraber konuşacağım. Daha sonrasında Antalya kampında e, teknik direktörümüz Hakan Keleş'in ve e, Giresunlu oyuncumuzun, hatta Giresunspor'un en e, genç oyuncusu Arda Kılıç'ın doğum günü vardı. Bu vesileyle Hakan hocamıza da Arda kardeşimizin de doğum günü buradan bir kez daha kutlayalım. Aynı zamanda yarınki maçta e, İzmir bölgesinden Yiğit Arslan yönetecek. E, bu konuyla alakalı da biraz e, konuşacağız. Bu zor zamanda kulübümüzün paraya ihtiyacı olduğu zamanda loca alarak bizlere destek veren Alkan Elektrik ve Suat Olgun abimize e, ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler vasıtasıyla. E, Çotanak Store'da ürünlerimiz yenilendi. E, Birçok ürün geldi store'umuza. Bu ürünler hakkında kısaca bilgi vereceğim size. E, sosyal medyada devre arasında taraftarlarımız sıkılmasın diye e, Giresunspor sosyal medyası devre arası quiz diye bir e, etkinlik yapmıştı. E, bunun hakkında da konuşacağız. Daha sonrasında e, programımızı bitireceğiz. Şimdi ilk olarak maçla başlamayacağım tabii ki de. Devre arasında Hakan Karaahmet ve Hakan Keleş hocamız bazı programlara katılmıştı bildiğiniz üzere. Lig Radyo'ya katılan Hakan Karaahmet önemli açıklamalarda bulunmuştu. Devre arasında e, tahtayı açmayı düşünmüyoruz ancak e, para bulursak tabii ki de e, tahtayı açacağız diye bir e, söyleşi söyleme olmuştu. E, bununla alakalı ben de zaten ikinci bölümde söylemiştim. Ben tahtanın açılması taraftarı değilim demiştim. E, ve e, dediğim gibi de çıktı. Tabii ki her kulüp kendi bünyesine yeni oyuncu katmak ister, nokta transferler yapmak ister. Hakan Keleş hocamız da katıldığı programlarda e, bunu dile getirmişti. Ancak maddi sıkıntılar yüzünden tahtayı açmayacağız diye e, kulübümüz karar almıştı. Bizleri devre arasında teknik direktörümüzü ve başkanımızı lider olmamızın vesilesiyle programlarına davet eden Lig Radyo'ya, T R T Spor'a ve e, beIN Sports'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda şu anda bu videoyu çektiğim zamanlarda e, saatlerimiz şu an dört, yaklaşık iki saat önce de Çotanak Spor Kompleksinde Başkanımız Hakan Karaahmet'in programı vardı. E, o programda bitti, izledik. E, yine orada da herkesin tarihe tanıklık ettiğini, yeni stadımızla da Balıkesir maçıyla da bu stadımıza başlayacağımızı söylemişti.
Şimdi yarın maç var. Yarınki maçla alakalı konuşmadan önce transfer tahtamızın kapalı olmasına vesile olan futbolcu borçlarıyla alakalı konuşuyorum. İlk önce geçtiğimiz dönem teknik direktörlük yapan Hakan Kutlu hocamızın e, alacakları yüzünden yüz doksan beş bin T L borcu tahtaya düşmüştü. Bir gün sonra sosyal medyada Hakan Kutlu'nun bu alacağından vazgeçtiği konuşulmuştu. Böyle bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Hakan Kutlu'nun normalden, normalde kulüpten alacağı para iki yüz yirmi iki bin T L paraydı. Hakan Kutlu sadece e, yaklaşık yirmi beş bin T L almaktan vazgeçip yüz doksan beş bin T L'yi tahtamıza düşürmüştü. E, tabii ki de alacak. Hakan Kutlu ile alakalı yine Twitter üzerinden de e, bir takım arkadaşlarla yazıştık, ettik, karşılıklı yorumlaştık. Bununla alakalı e, Hakan Kutlu'da veya herhangi bir oyuncuda hiçbir sıkıntı yok. Bu tamamen yönetimsel bir sıkıntıdır. E, önceki başkanımız Ali Sacid Eren'in yapmış olduğu sıkıntılardan kaynaklıdır. Aynı zamanda tahtaya düşen borçlar arasında dört yüz yetmiş bin T L'lik Bekir Yılmaz'a e, borcumuz var. Aynı zamanda iki yüz elli bin euro Rusescu'ya var. Şu anda Rusescu kendi liginde on bin euroya oynuyor. Bizim takımda oynadığında iki yüz elli bin euro transfer bedeli alıyordu. Dauda var yüz elli altı bin altı yüz kırk dokuz euro. William Seri iki yüz doksan bin euro. Adama Ba iki yüz otuz bin euro. Alpay Koçaklı yüz seksen bin T L. Volkan Okumak yüz otuz bir bin T L. Metin Erol, kaleci Metin Erol iki yüz bir bin altmış T L. Ahmet İlhan ise dört yüz kırk iki bin beş yüz on yedi T L tahtaya borcunu e, düşürmüştür. Bunun yanı sıra bizde oynayan bir tane Limbombe diye bir oyuncu vardı. Bunu da e, geçtiğimiz günlerde yine bir belge yayınlandı. Bu belgeyle alakalı Muharrem Zengin e, adlı kişi imzasını atıp e, ben işte şu şu tarihte elli bin euroya elden aldım gibi bir e, kağıda böyle yazıl, yazılmış bir belge vardı. Bunun hukuki açıdan hiçbir e, karşılığı olmadığı için bu da yine kulübümüze gelen e, borçlar arasında gözüktü. Yalnız ben e, kulüp yetkilileriyle görüştükten sonra bu borcun hiçbir şekilde ödenmeyeceğini, verdiğimiz paranın hiçbir şekilde ödenmeyeceğini söylediler. E, bu konuyla alakalı da sıkıntı yok diye umuyorum. Diğer konularımıza geçmeden önce bu e, borçlarla alakalı Ali Sacit Başkan'ın daha önceden nereye ne kadar ödeme yaptığının hiçbir belgesi yok. Belki kendisinde vardır. Şu anda mahkeme sürecinde. E, bunları daha önceki programlarımızda da konuşmuştuk zaten. Ama ben geçtiğimiz günlerde yine bir e, Ali Sacit Başkan'ın döneminde yöneticilik yapan bir abimizle görüştüm. Abi dedim Nedir bu durum? Hani niye böyle oldu? Niye çıkıp bir e, Ali Sacit Başkan bir açıklama yapmıyor falan filan gibi e, sorular sormuştum. O da bana dedi ki kardeşim inan biz neden açıklama yapmadığını da bilmiyoruz. E, ama tahmin ediyorum ki şu anda mahkeme sürecindeler. Bu mahkeme sürecinden de iki taraf e, iki tarafın zarar göreceğini düşünüyorum. Umarım inşallah iki taraf da zarar görmeden bu iş hallolur. Çünkü alınacak para, yani temlik konulan para az bir para değil e, demişti. Yani şu anda da Hakan Karaahmet Başkanımızın yönetiminde eski yönetimden altı kişi var. Bu altı kişinin de kişiye de sosyal medyadaki insanlar yükleniyor. Ama sosyal medyada yüklenmenin hiçbir avantajı yok. Çünkü Ali Sacid'in başkanlık yaptığı dönemde olan yöneticiler bu konularla alakalı hiçbir bilgi bilmiyorlar. Bilmedikleri gibi dışarıda, sosyal medyada veya yüz yüze gördüklerinde onlara soru soran kişilere de cevap veremiyorlar. Çünkü bilmiyorlar. Şimdi biz yönetime, yönetimde olan arkadaşlara yüklenmeye çalışıyoruz ama onların inanın herhangi bir kabahati yok. Niye yöneticilik yaptılar diyeceksiniz. Evet, bunda da haklısınız. Ama bazen e, başkanların, ben biliyorum ki yönetime de yöneticilere de söylemediği şeyler olabiliyormuş. Ve şöyle bir şey duydum ben. E, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ali Sacit döneminde bir kere bile bir kere bile yönetim kurulu toplantısı yapılmamış. Bunun bilgisini e, kesin bir e, ağızdan aldım ve sizlere de bunu aktarayım. Dediğim gibi Alkan Elektrik ve Suat Olgun abimize bu zor zamanda loca alarak kulübümüze destek olduğu için hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyorum. E, Çotanak Store'da yeni ürünlerimiz gelmişti. E, bu yeni ürünler nedir? Kupalar yapıldı, yeni atkılar, yeni bereler, bin dokuz yüz yetmiş ruhuyla atkılar, bin dokuz yüz yetmiş ruhuyla bereler geldi. İlk başta yapılan bin dokuz yüz yetmiş ruhu formaları tamamen bitti ve bu formaların ardından iki bin adet e, daha forma yapıldı. Bunlar da yine store'umuzda satışa bugün itibariyle çıktı diye biliyorum. Store'umuzdan alışveriş yapmaya devam edin. Öyle sosyal medyadan Giresunspor'u, Giresunspor'a yazmakla, eleştirmekle olmuyor arkadaşlar destek. Destek olmuyorsanız da bir köşede durun. Bu bizim için de kulüp için de yeterli diye düşünüyorum. İkinci bölümde çektiğimde bana çok yorum geldi ve birçok yerden önemli destekler aldım. Yorum yazan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum buradan. Aynı zamanda devre arasında Giresunspor F K sosyal medya adresi Instagram üzerinden e, soru yarışmaları yapmıştı. Böyle eğlenceli etkinlikleri her zaman e, bekliyoruz sosyal medyacılarımızdan. Devre arası quiz'e ben de katıldım. Yaklaşık beş altı tane soru sorulmuştu gün gün. Bu sorulardan bir tanesine sanırım yanlış cevap vermiştim. Giresunspor'u takip ettiğimizde buradan belli olmuş oluyor. E, kamp çalışmaları çok iyi geçti. E, ben de yakından takip ettim. E, konuştuğum futbolcu kardeşlerim de var. Onlar da kamplı, kampın çok verimli geçtiğini söylediler. Geçtiğimiz iki üç gün önce de zaten e, İlk defa Çotanak Spor Kompleksinde antrenman yaptı, idman yaptı futbolcu kardeşlerimiz. Yarınki maçı da İzmir bölgesinden Yiğit Arslan yönetecek. Yiğit Arslan da en son e, bu sezonda Eskişehirspor'u iki sıfır yendiğimiz maçta görev almıştı diye e, tahmin ediyorum. Umarım Balıkesir'le oynayacağımız yarınki maç güzel olur. Gazeteci arkadaşlarım da Facebook'ta yaptığı e, paylaşımın altına yorum yapmıştı, yapmıştım. Balıkesir, Giresunspor Balıkesir maçı kaç kaç biter diye e, soru sormuşlardı. Ben de yorum olarak üç sıfır biter. Bir gol Balde, bir gol Nalepa, bir gol de Serginho'nun atacağını düşünmüştüm. İnşallah e, beş sıfır biter, on sıfır biter, bir sıfır biter. Fark etmez bizim için. üç puan alalım, bizim için yeter. Benden bugünlük bu kadar. Yine Giresunspor'la alakalı sorularınız olursa e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. En büyük Giresunspor.